Arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Birazdan Şenol abimin davar ağalını gezeceğiz. Sanırım onlar davarlar kaç kilo gelecek bir tartacaklar ön bilgi anlamında. Birazdan onları göreceğiz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Arkadaşlar keçileri tartmak için abimle damadı şu an kantarı getiriyor. Bu ayaklı bir kantar. Ben ilk defa görüyorum böyle bir kantar.
İnsan git.
Şöyle bir şey.
Getirin getirin. Sadece düzenleyeceğim.
Ama bu elektrikli bir şey mi?
Beni koyduğu yere.
Neyle çalışıyor?
Hem elektrikli.
Elektrik var mı burada?
Yok, hem elektrikli hem şarjlı.
Ha şarjı, pardon. Ha.
Anne düzgün yapın biraz daha.
Hani dört ayağı da basıyor şu an.
Şöyle.
O şeyi koyunca belli olur sıfırlayıp sıfırlamadı.
Bu keçiler kurbanlık. Eğer kurbana henüz 2 ay var ama kurbanlık ihtiyacı olan varsa bizimle de iletişime geçebilir. Tabii bizim bölgemizde yaşıyor olmanız lazım. Hayvanlar şu şekilde. Bunlar besiye çekilmiş hayvanlar. Şu şekilde. Gel bakalım gel. Gel. Ay ay. Şöyle.
Kol.
Şu şekilde. İlk defa görüyorum. Nasıl tartılacaklar bir bakacağız.
Onu bir tutalım.
52 mi?
Veli'ninkini bir tutalım bir.
Benimkini bir tartalım.
Evet, Veli'ninkini.
Ercan bir rakam söyle bakalım, tutturabilecek misin?
Kaç bakalım yapalım mı?
Bir bak şöyle.
Ama anneciğim her zaman ben bu hangisini tutuyor?
Bunu tutacağım. Tut, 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 ver, ver, işte Ercan tut.
Dur yakalarız onu. Şöyle sıfırlamadı.
Ama ben oluyor.
Tamam mı?
Şöyle ekran sıfırı gösteriyor.
Haydi yakaladım.
Birazdan sıfıra dönecek o. Şu an sıfıra döndü.
Bu.
Şimdi ilk davar Ercan kaç kilo gelecek bir fikir söyle.
60 kilo.
Ercan gelsene buraya.
Bu benim mi?
Evet. 60 kilo bu da var. Hadi bakalım.
Şöyle bakıyoruz.
Yok ya. 60 gelmez.
Kapat kapıyı. Dur kapatırsın.
İlk defa gördüğümüz bir kantar.
57 gel.
Kaç kilo dedin?
57.
Ben 60 demiştim.
68 kilo.
Kaç kilo?
68.
68 kilo mu? Ben 60 demiştim.
Yani ciddi misin?
Geldi mi?
Evet.
Görmüyor musun?
Abi dur bir saniye.
Dur dur kızım sen bunu.
Bir bakayım.
Bayağı besiye gelmiş mi?
Evet, 67.8.
Lan abi.
68 kilo.
68 de işte ya.
Allah Allah abi bayağı borç yükselecek bizim sana. <laughs>
Vallahi yapacak bir şey yok.
68 kilo.
Buradan açıyoruz.
Allah Allah.
Dedim ya ben 60 kilo dedim ya.
Vay.
Serbest bırakıyor.
Vay vay vay.
Benimkini.
Bu şekilde
Çon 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 çon.
Aha.
Amca
kurbanlıklarını tarttırmak isteyenler varsa
tabii. Hayır amca.
Hey, bunu yakalasak mı?
gelip tarttırabilir.
Şenol dur dur.
Şunlar da kuzular. Me, me, gel bakalım.
Yani bunu çekmek.
Anlattı mı?
Senin
O benim koyunum.
Evet. Bunun sahibi var mı abi? Ayrılmış bir.
Var var.
Bak sahipli.
Kim bunun sahibi?
Sahipli. Ya bunlar alacak bunu ya Fatoş.
Apo'nun mu? Fatoş, senin keçi şu an davar tartılıyor. Bakalım kaç kilo gelecek. Görüyoruz şuradan. Rakamı da görün. Hile hurda yok.
96.
90, 96 kilo.
96,5 kilo.
96 de yani.
Yani yaklaşık 45 o 45-50 kilo et çıkacak.
Daha 2 ay var. Daha 2 ay var.
96
Daha 2 ay da var.
Daha 2 ay var.
yüzü geçecek demek ki.
Ulan abi benim bayağı borç artacak sana.
110 kilo geçecek.
Böyle olursa.
Daha 2 ay var. Bir de şey var ya Ercan.
Şimdi
Ende Akdavar'ın birini öste geç.
alalım.
Akdavar'ın birini. Dur.
Şimdi Ercan gözüne kestirdi birini.
Evet.
Hep bir daha. Şunu yakalayalım mı? Bunu.
Keçiler öbür tarafa kaçtı.
Bak. Şunu değil bak. Şunu değil.
Mesela.
Bu benim kurbanlık.
Ay. Kaçın kaçın.
İki aya biraz daha kilolu.
Kaçın. Keçi saldırısı.
Keçiler <laughs>
Ercan onu değil.
Tepişiyor. Saldırıyor hatta.
Şunu öyle ama. En zayıfını tuttun sen Ercan.
Ercan ama aman kendine dikkat et.
En zayıfını tuttun sen.
Anne karışık tartacaksın. Hep kuyruğunu mu tartacaksın?
Bunun sahibi kim? Bu
Hayır merak etme onun sahipsiz.
ha, sahibi.
Ne kadar oldu şeydi?
En zayıf bendeki.
Tamam.
Hadi gel, gel.
Heh, neyse anneme bir.
55.
Bu da 55 kilo.
55. O zaman onlar da 65 var.
Neyi?
Bu akı tutsak ya. Bak bak.
<laughs> Benim
Bu akı.
Benimki kaç kilo geldi daha abi? 63 mü? Kaç?
kaçın.
8. 67.8 ise 68.
Öyle mi? Ha.
Koca şey yakalarsa yakalar.
Dur dur bir dakika. Bembeyaz değil bak önündekine.
Korkuyorum bu yüzden söylemiyorum.
Hangine?
Hayır. Tepişmeyin.
Şenol. Şu koca şeyi bir tartalım. Gel.
Yavaş yavaş yavaş.
Aman dikkat edin kendinize.
Vallahi ezilirsiniz ha.
Allah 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 Allah. Allah Allah arkadaşlar saldırıya uğradık. Saldırıya uğradık. Allah.
<laughs>
Allah Allah Allah. Saldırıya uğradık.
Nerede geliyor senin sana.
Ercan geliyor, Ercan geliyor.
Yakalamak için tabii ki de saldırıya oluyor.
Ercan geldi.
Evet.
Ama ben birisini tutacağım bugün. Çok korkunçlar.
Dur.
Ve hepsini yakalıyoruz. Çünkü bugün tartılacaklar.
Bakalım. Bu sefer daha büyük bir hayvan.
Bilmiyor, inatçı çünkü o.
Bu Apo'nun.
Büyük bir erkeç.
Bu Apo'nun.
Bu Apo'nunmuş.
Kantara sığmıyor.
Abdurrahman Akçan.
Kantara vallahi zor sığdı. Kaç kilo? Aa!
Dur dur dur.
Bu 110 kilo. 100,
Evet. 109, 110 kilo say. 109 kilo.
110 kilo.
yaklaşık evet 110 kilo neredeyse ya.
Çok korkunç.
Sayacağım onu.
Şöyle.
Apo'cum
Şenol.
Zayıf.
110 kilo neredeyse.
110 kilo he?
107 kilo. 107 kilo.
110 kilo.
Tamam öyle 107.
Anne o zamandan beri kilo aldı.
Ha 2 kilo almış. 107 kiloymuş, 2 kilo almış.
Olmuş olalı. Kaç ay oldu? Oldu ya. Yani
2 ayda bakalım daha da artacak o kilo.
Tamam.
Şöyle değil mi?
Maşallah.
98. Maşallah 96, 98,
Bu kaç kilo abi?
97.
97 kilo.
Bu kimindi?
Bu da Zeynep Akçan'ın.
Zeynep bak sen yandım valla.
Anne geliyor siyah.
Hangisi? Heh, bir de onu da atalım.
Kaçta gelmedi değil mi?
Oo!
Şenol.
Aman gel seni ezer bak gel. Allah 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 ez. <laughs>
Arkana doluyor.
Nasıl gelmedi ha?
Aman dikkat.
Yürü.
Daha onun çıkışı da varmış ya.
Dedik ya sana.
Ben damar çıkışı hiç dikkat etmedim.
Kapat.
Bu da büyük bir hayvan. Bu da 95.2 kilo.
Maşallah maşallah.
Ay maşallah. Bu kimin? Bu da sahipli mi?
Bu da sahipli.
Bu da Mehmet abicim.
Bu da Mehmet abi alır.
Mehmet abi hayırlı olsun şimdiden. 2 ay sonra gerçi kurban ama.
Evet. Şimdi heh.
Allah.
Kanka dur bir kanka.
Bu da yaban keçisi gibi. Ne bu böyle?
Evet. Yaban keçisi zaten.
Geyik o geyik. Sahnenle şey yapan karşıma.
Ha, Allah.
Heh.
Allah eziliyor.
En küçüklerden birisi Veli. En küçüklerden birisi.
55.
Maşallah.
Yok. 50.
50 mi?
Evet 50.3.
50 kilo mu?
Umarım beni ezmez diyor.
En zayıf dediğin 50 kilo gelir.
Ama hakikaten bu sistem bayağı güzel bir şeymiş ha.
Bak en zayıfı. Evet en zayıf bu. Heh. Heh. Heh.
Oo!
Allah Allah kaçalım gel. Gel.
Sen şu kapış.
Ucuna geçsene.
Allah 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 Allah.
Kapış tutulmaz ki.
Gel.
Allah çok saldırıyor artık arkadaşlar.
Tutulmuyor sana. Dur dur. Geliyor o tarafa.
Dur bakalım senin seni.
Tuttun mu sana?
Merhaba, tekrar saldırıyor oluyor.
Bir tane daha geliyor arkadaşlar.
60'ın üstünde bu.
O 67 kilo ya.
Bu 60'ın üstünde.
Tut tut. Şey kap.
Bu da
Dur.
61.
61.3.
60. Seninkinden zayıf değil mi? Zayıf.
Benimki kaç dedi?
Seninki 65 kilo.
67 mi?
Anne.
67 kilo.
Anne sen orada dolansana orada.
67 kilo.
Akla gelmez gidenlerin ya.
Kaçış, kaçın kaçın.
Uzakta olmaz boynuzu yok ya.
Kim dedi bunlar?
Ne kaç dedi telefon?
63.
Demek ki
61.3 müydü abi, öyle bir şeyler abi.
önemli öyle ya. Tahmin ettim.
Zaten abi 2 ay daha var ya.
Dur ben de öldük biz buna.
70-80 kilo olacak ya demek ki.
Allah Allah, koca.
Dur.
Büyük mü, nasıl bu?
Bu ufak
Ha, çok ufak, büyük değilmiş pardon.
Yok bu 67, dur 67 kilo falan gelir bu.
Aynı akran.
Onun kardeşi o.
Bu onun kardeşi.
Bu 62.7.
62 mi? Benim kapışıyor sık ya bir.
62.7.
Ne yapıyor istersen böyle ya?
Ha?
Ercan.
Aa, kaçın.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi keçiler bunlar.
Bak en önden gelen beyaz.
Gayet sağlıklı.
En önden. Dur. Ercan en önden gelen beyaz.
Şöyle.
Yok şey değil.
Aa, ortada.
Çok uzun olursa koyarım bunları.
Heh.
Kaçın kaçın.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Karanın birikinde.
Bugünlük de bu kadar.
Bir iki de kara zaten.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Oh!
Beğendiyseniz beğen tuşuna basıp paylaşırsanız seviniriz.
Bu fazla işte.
Şimdiden
Bu en ağır. Bu ötekilere göre ağır.
hepinize iyi günler diliyorum.
Sen demek ki davalar 70-80 kilo
Heh.
70.